Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün size ne yapıyoruz? Metal Gear Solid 5 oynuyoruz. Evet, başlıyoruz şimdi. Şunu indireyim şöyle. Bakalım canlı yayınımız açıldı mı? Şimdi canlı yayınımız açıldı mı merak ediyorum şimdi. Chat'e de bakabilirsiniz arkadaşlar. Chat'e abi küfür yazmak yasaktır. Şimdiden söyleyeyim. O yüzden kendi başıma video çekeceğim. Metal Gear Solid 5 Steam'den açıyorum arkadaşlar. Steam hesabımdan falan. O yüzden nasıl desem size, nasıl anlatsam bilmiyorum ama daha canlı açmış telefonu izleyelim şunu. Hesap orada bağlı değil ki oğlum. Nasıl yapacağız? Bilmiyorum ki. Ne bileyim. Yayını bitirince olur bence. Şu açtır şunu şöyle. Nasıl desem size, nasıl anlatsam bilmiyorum ama daha canlı açmış telefonu izleyelim şunu. Hesap orada bağlı değil ki oğlum.
Ha, burada
Nasıl yapacağız? Bilmiyorum ki. Ne bileyim. Yayını bitirince olur bence. Şu açtır şunu şöyle. Nasıl desem size, nasıl anlatsam bilmiyorum ama daha canlı açmış telefonu izleyelim şunu. Hesap orada bağlı değil ki oğlum.
Ha, burada
Nasıl yapacağız? Bilmiyorum ki. Ne bileyim.
Şimdi arkadaşlar
Yayını bitirince olur bence.
İnşallah başlaması yapacak şu şekilde. Nasıl yapsak?
Şu açtır şunu şöyle.
Nasıl yapıyordum ben bunu ya?
Nasıl desem size, nasıl anlatsam bilmiyorum ama
Ekran var mı? Ekran geliyor arkadaşlar.
daha canlı açmış telefonu izleyelim şunu. Hesap orada bağlı değil ki oğlum.
Ha, burada
Nasıl yapacağız? Bilmiyorum ki. Ne bileyim.
Şimdi arkadaşlar
Yayını bitirince olur.
Şimdi bakalım. Ya.
Nasıl desem size, nasıl anlatsam.
Açıldı mı oyun? Açılması lazım arkadaşlar. Neden açılmadı ki bu? Allah Allah. Nasıl açılmadı bu ya? Ses 1 2 kontrol. Ses 1 2. Çıksa yeniden bağlansam. Ki şey oyunu. Kastı oyunu herhalde ya. Bir dakika. Bu bir dakika oyun açacak zannediyor, açılmadı. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Dur bir dakika gir. Bu oyunda sıkıntı yok ama yani şöyle bir durum var. Şunu kapat. Kapatalım şunu, kapat kapat. Kapatıyorum. Kapatıyorum bu işleri. Ha, şu şey doluyor nokta nokta. O yüzden dolu gösteriyor. O açıldı mı bilmiyorum. Yani. Yani. Aynen olabilir.
Şu OBS Studio'nun şeyine bir girsek. Ayarlar diyelim. Şimdi mikrofon ayarını ve ayarlı mikrofon cızıt gelmiyor arkadaşlar. Acaba. Şunu o değil de şunu yapsak hepsini. Ay pardon, o değil. Şunu yapsak, uygula desek. Ondan sonra tamam desek. Şimdi geliyor arkadaşlar sesim net. İşe geliyor net. Dur bir dakika, bu stüdyo modu değil mi ya? Stüdyo modu tamam. Stüdyo modu tamam. Açtık tamam. Okey, let's go tamam. Oyun açılması lazım abi, oyun açılması lazım işte. O resim de koyalım zaten. Hadi yavrum açıl lütfen açıl. Açsam ayarlayacağım, grafik ayarlarını da. Oyun dondu. Dur. Açıl bakalım, bekle, acele etme ya. Açıl bak arkadaşlar, bayağı ayarlar. Of yorulduk ya. Bugün de doğum günü ama. İşte güzel bir gün olur ya. Canı yaşayabilmek isterim aslında. Biliyor musun? Başka oyun mu oynasak? Sims 4 oynasak daha iyiydi lan. Steam'de. Steam hesabımda. Yemin ederim. Yeminle bak. Yeminle arkadaşlar. Açıl bak bakalım bekle. Çaplos kapat. Çaplos çaplos. Çaplos. O oyun oynayacağız abi. Oyun oynayacağız yani. Oyun oynayacağız yani ama. Oyun oynayacağız ama ya. Oyun oynayacağız ama. Oyun oynadık, bağımızı bastık ya. Bu bilgisayar tamam, bu bilgisayar zaten haklısın. Şimdi canımı çıkar. Çıksa be. İnşallah açılır Allah, inşallah açılır ya Rabbim hadi ya. İnşallah açılır. İnşallah açılır ya. Dur bakalım, şeyden yazan bir şey var mı? Chatten. Arkadaşlar şu an kusura bakmayın ya. Açılmıyor oyun. Açılsa oynayacağım da. Ne bileyim. Yanlış anlamayın oğlum arkadaşlar, bayağı ben. Kayıttan kayamam. Pardon kusura bakmayın. Böyle aksilik çıkıyor bazen. Oyun açılmıyor bazen. Kusura bakmayın. Dur bakalım. Şeyden yazan bir şey var mı? Chatten. Arkadaşlar şu an kusura bakmayın ya. Açılmıyor oyun. Açılsa oynayacağım da. Ne bileyim. Yanlış anlamayın oğlum arkadaşlar bayağı ben. Kayıttan kayamam. Pardon kusura bakmayın. Bir dakika. İnşallah oyun açılır. Açılmazsa oyun size nasıl göstereceğim bilmiyorum ama oyunu. Şimdi telefona bakayım. Telefondan hadi. Hadi yavrum. Arkadaşlar olmazsa Sims 4 çekeyim. İnşallah açılır. Açılmazsa yapacak bir şey yok. İlk defa bu oyun oynayacağım dedim. Metal Gear Solid Gears 5 oynayacağım dedim. Olmadı ya. Bak açılır, ben canlı çıkın açılır belki bilmiyorum. Allah bilir. Aynen.
Bakayım dur. İstedim onu, tamam. Hayır diyeceğiz. Tamam diyoruz. Ekran yakalama. Ekran yok. Bir kameram neden yok ya? Allah Allah. Giriş yakalayıcı, tamam. Bunlar okey. Bunlar okey. Tamam, bu hoparlör tamam. Bu ne? Bu nedir? Often değil ama often değil ama. Often değil ama. Manyak mısın, often değil. Hey. Siz açmıştı belki. Sallayınca mouse açılıyor normalde de. Evet arkadaşlar, ben görüşmek üzere. İnşallah açılır oyunlar. Oyun inşallah açılır. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a öpüyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. İyi seyirler, iyi yayınlar diliyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız.